Herkese merhaba, Spagetti Yarn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Spagetti Yarn'ın X X Lace ipiyle hazırladığımız makrome çantamızın yapımını tarif edeceğiz. Ayaklı metal askımıza kancalarımızı yerleştirip ahşap kulplarımızı kancalarımıza taktık. Şimdi önceden hazırladığımız kırk adet üç metre uzunluğunda iplerimizi kesip hazırlıyoruz. İplerimizi kesip hazırladıktan sonra her bir ipi iki ucunu bu şekilde üç metre uzunluğunda kestiğimiz iplerin uçlarını birleştirerek ipimizin orta kısmını buluyoruz. Bu şekilde orta kısmını kulpumuza önden arkaya doğru getirerek, bakın burada bir yuva oluşuyor. Bu iki ipin ucunu oluşan halkadan geçiriyoruz ve iplerimizi kulpumuza sabitliyoruz. Bu şekilde sabitleyerek yirmi adet bir kulpa, diğer kulpada yirmi adet iplerimizi geçirerek toplamda kırk adet üç metre uzunluğunda kestiğimiz iplerimizi kulplarımıza yerleştiriyoruz. Evet, iplerimizi kulplarımıza yerleştirdik. yirmi, yirmi toplamda kırk adet üç metre uzunluğunda kestiğimiz iplerimizi bu şekilde kulplarımıza yerleştirdik. Şimdi artık örme işlemine geçebiliriz. Çantamızı örmek için kullanacağımız düğüm tekniği kare düğüm tekniği olacak. Önce ilk e, kulptan başlıyoruz örmeye. En soldaki dört ipi alıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört adet ipi alıyoruz. Sağda ve soldaki ipler bu şekilde ayırıyoruz. Ortadaki iki ipimiz sabit kalıyor. Sağdaki iple bir D yapıyoruz. D yaptıktan sonra soldaki ip D üzerinde kalarak alttaki kısımdan geçiriyoruz ve bu ipin ucunu bu noktadan çıkarıyoruz. Ve bakın bu şekilde kare düğümün ilk düğümünü atıp düğümümüzü yukarı taşıyoruz. Aynı işlemi şimdi soldan başlayarak yapıyoruz. Sol tarafta bir D oluşturuyoruz. Sağdaki ipimiz D üzerinde kalıyor. Ortadaki iki ip sabit. Sağdaki ip D üzerinde kalıyor ve ipi alttan geçirerek D boşluğundan ipin ucunu çıkarıyoruz. Sağdaki ipin ucunu çıkarıyoruz. Ve kare düğümümüzün ikinci düğümünü de atarak kare düğümünü tamamlamış oluyoruz. Bu düğümü diğer hepsine uygulayacağız. Bakın dört tanesini örüp ayırdık. Şimdi bu ördüğümüz ilk kare düğümünü attıktan sonra bu dört ipi şöyle kenar kısma ayıralım. Ve sıradaki gelen dört adet ipi alalım. bir, iki, üç ve dört.
Tekrar kare düğüm atıyoruz. Ortadaki iki ip sabit, sağdaki iple bir D yapıyoruz. Hangi yönden başlamışsak başlangıçta hep o şekilde başlayarak devam etmemiz gerekiyor. Sağ taraftan başlamışsak sürekli sağ taraftan alarak ilerlemek gerekiyor. Sağdaki D'mizi oluşturduk. Soldaki ipi D üzerinde tutarak alttan geçiriyoruz ve D boşluğundan soldaki ipin ucunu çıkarıyoruz. Ve bu şekilde kare düğümün ilk düğümünü atarak yukarı taşıyoruz. Şimdi aynı işlemi sol taraftan D yaparak oluşturuyoruz. Sol taraftan D'mizi yaptık. Sağdaki ipi D üzerinde tutarak arkadan geçirip sağdaki ipi D boşluktan çıkarıyoruz. D boşluğundan çıkardık ve düğümümüzü yukarı doğru taşıyarak kare düğümünü tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde ilk ikisini birlikte yaptık. Diğer her bir dört taneyi bakın tekrar dört tane dört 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 alarak bu şekilde ilk sıra kare düğümümüzü atarak sıramızı tamamlıyoruz. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine sol taraftan başlıyoruz. Sol taraftaki ilk iki ipi örmeden ayırıyoruz. Şöyle kenar kısma aldık. İki tane ipimizi ayırdıktan sonra yine iki, iki, toplamda dört tane ip alıyoruz sırayla. İki tane ipimizi ayırdık. dört adet ipimizi aldık. Yine ilk sırada gösterdiğimiz gibi kare düğüm yapıyoruz. Burada önemli olan baştaki, yani birinci sıramızdaki mesafe kulpumuza oldukça yakındı. Sıfırı sıfırdı. Şimdi ikinci sırada bu mesafe birazcık daha açıklık bırakarak kare düğümlerimizi atacağız. Yani çok fazla yakınlaştırmayacağız. Burada yaklaşık bir parmak kalınlığında mesafe bırakarak kare düğümlerimizi atacağız. İlk kare düğümümüzü attık. Bunu şöyle kenara alalım. Sıradaki gelen dört ipi alarak bir, iki, üç, dört iple kare düğüm atıyoruz.
Yine burada dikkat edeceğimiz bir parmak kalınlığında mesafe bırakmak. Bu kısımda burada biraz açıklık bırakıyoruz ikinci sıramızda. Ve kare düğümümüzü tamamlıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. dört dört alacağız ve sonda iki tane ipimiz boşta kalmış olacak ve ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. İkinci sıramızı tamamladık. Sonda ve başta bakın iki ilmek boşta kalıyor. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. Baştaki iki, dört ipimizi alıyoruz. Baştaki ve yine kare düğüm atıyoruz. Bu kez, e, ikinci sırada bıraktığımız bir parmak boşluktan daha fazla boşluk bırakarak kare düğümlerimizi atmaya başlıyoruz. Burada boşluk daha fazla olacak. Bu şekilde bakın bir parmaktan daha fazla bir boşluk bıraktık. İkinci sıradaki bıraktığımız, e, boşluktan daha fazla boşluk bırakmış oluyoruz. İlk dört ipimizle kare düğümümüzü attık. Sonraki sıradaki dört ipimizi alıyoruz ve aynı boşluk olacak şekilde sıra bozulmayacak, düzgün bir şekilde olacak ve kare düğümlerimizi atacağız. Aynı mesafede bırakarak kare düğümlerimizi oluşturuyoruz. Mesafeye dikkat ederek üçüncü sıramızda yine dört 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 alarak kare düğümlerimizi yaparak üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Yine baştaki bir iki tane ipimizi kenara alıyoruz ve gelen dört ipi üçüncü sırada bıraktığımız boşluktan biraz daha fazla boşluk bırakarak kare düğümümüzü atıyoruz. Sonraki dört ip alıyoruz ve aynı mesafeyi bırakarak kare düğümümüzü atıyoruz. Burada ikinci sırada, e, tekrar ettiğimiz sıranın aynısı. İlk ikisini bırakarak kare düğümleri atmaya başladık. Biraz daha, e, üçüncü sıradan biraz daha fazla mesafe bırakarak dördüncü sırayı tamamlayacağız ve sonda iki tane ipimiz kalmış olacak. Dördüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Dördüncü sıramızı da tamamladık. Bakın başta ve sonda iki tane ipimiz kalıyor dördüncü sırada. Beşinci sıraya geçiyoruz. Baştaki iki, dört adet ipimizi alıyoruz.
Ve yine e, biraz daha fazla mesafe bırakarak kare düğümümüzü atıyoruz. Bu beşinci sıradan sonraki atacağımız mesafe tamamen diğer alt sıralarda da aynı olacak. Bakın burada biraz daha fazla açıklık var. İlk kare düğümümüzü attık. Sıradaki dört ipi alarak aynı mesafede kare düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde beşinci sırayı tamamlıyoruz. Sonrasında devam edeceğiz. beşinci sırayı da ördükten sonra buradaki yaptığımız işlemin aynısını ikinci kulpumuza da uyguluyoruz. Kulplarımızın ikisini de aynı şekilde ördükten sonra bakın artık bu iki kulp kısmını birleştireceğiz. Soldaki taraftaki kulptan iki tane, sağdakinden de iki tane alıyorum. Bakın iki sağdan iki soldan alarak kare düğüm atıyorum. Yine sağ taraftan başlayarak kare düğümümüzü oluşturuyoruz. Bundan sonraki e, düğümlerimizde yapacağımız mesafe tamamen aynı olacak. Bu birleştirmede yine bakın yaklaşık iki parmak mesafesinde kare düğümümüzü atıyoruz. Düz tarafı bakın burası. Burada birleştirme yaptıktan sonra şimdi sağa doğru ilerliyoruz. Bakın iki parçayı birbirine bu noktada birleştirdik. Şimdi sıradaki dörtlüyü alıyoruz ve kare düğüm atıyoruz. Yine aynı mesafede olacak şekilde diğer kare düğümümüzle. Bu şekilde e, buradan başladık. İki parçayı birleştirdik. Şimdi kare düğüm atarak buradaki sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Burada bakın birleştirmemizi yaptık. Sıra sonuna kadar kare düğüm atarak ilerledik. Burada e, iki tane ipimiz kaldı. Şimdi bu noktada bakın sola doğru dört tane ipimi alıyorum buradaki noktadan ve devam ediyorum kare düğüm atmaya.
Şimdi sol taraftaki kulpumuza da böyle dört dört sırayla alarak son iki tane ilmek kalacak bu noktada kare düğümlerimizi atarak sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Bakın başta iki tane, sonda iki tane ipimiz kaldı. Ortadaki kısmı da bakın iki sağ taraftan, iki sol taraftan alarak birleştirmiş olduk. Şimdi bakın kulplarımızı bu şekilde çıkarıp bir bütün haline getiriyoruz. Bakın açık olan kısımda sonda iki tane iplerimiz vardı. Bu iki ipi bakın başta ve sonda kalan iki iki iplerimiz vardı. Bu iple kare düğüm atıyoruz. Şöyle bakalım. Bakın bu noktayı da birleştirmiş olduk. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem tamamen aynı olacak. Kare düğümü döne döne örmüş olacağız. Şöyle yerleştirelim. Dikkat edeceğimiz ağ oluşturmak. Kare düğümden bakın köşeden herhangi bir yerden başlayabiliriz. iki iki olacak şekilde bakın. Bu şekilde almak gerekiyor. Ve burada bir kare düğüm oluşturalım. Bu şekilde kare düğüm, yine sıradaki dört tanesini alarak bu şekilde dönerek kare düğümlerimizi atarak çantamızın boyutunu yeteri kadar uzatacağız. Uzattıktan sonra artık bitirme düğümüyle çantamızı tamamlamış olacağız. Evet, çantamızı yeteri kadar örüp uzattıktan sonra bakın burası dış kısmı, dışından ördüğümüz kısım düz kısmı. Şimdi bunu tersine çevireceğiz. Şu şekilde ters kısmına çeviriyoruz. Kenar kısmından birleştirme düğümünden bakın tek tek düğüm noktasını buluyoruz. Şu kısım noktadan ayırıyoruz. Buradan da bakın düğüm kısmı burası. Bu noktayı şöyle kenara ayıralım ki nasıl düğümleyeceğimizi daha net görelim. Düğümler bakın sol tarafta bir düğüm kalıyor. Bunun dışındaki düğümler sıra sonuna kadar bu şekilde üst üste geliyor karşılıklı.
Hızlı bir şekilde düzleyelim. Şimdi düğümlemeye geçebiliriz. Bakın burada düğümler karşılıklı bakıyor. Bir tane düğümümüz ayrı, kenarda kalan düğümümüz. İkinci düğümden başlıyoruz iplerimizi ayırmaya. Ortadaki kare düğümde kullandığımız ilk iki ipi, bu ikisi birlikte düğümlenecek. Başta farklı olarak bakın buradaki dört ip, buradaki düğümün dört ipi ve buradaki bakın alttaki ve üstteki düğüm iplerinden birer tane. Burada iki, dört, altı ipi köşede düğümlüyoruz. Sarma düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Baştaki düğümler biraz kalın oluyor. Bu şekilde bu düğümü yukarı taşıyoruz. Sonrasında ortada kalan bakın iki düğümün ortadaki iki ipleri, sadece başta altı tane ipimiz var. Sonrasında hep dört ip düğümleyeceğiz. Bu dört ipi şöyle eşitliyoruz ve sarma düğüm yapıyoruz. Ve bu ipi yukarı taşıyoruz. Aynı mesafede olmasına dikkat edelim. Sonradan sıkılayacağız bu düğümleri. Bu şekilde düğümledikten sonra bakın baştaki ipten başlayalım. Her bir ipi bir kez bu şekilde sıkıca çekerek bu düğümü iyice sağlamlaştırıyoruz. Çantamızın alt kısmını da düğümledik. Şimdi bunları uzun kalan iplerimizi yeteri mesafede şöyle yaklaşık bir santim mesafe bırakarak iplerimizi kesiyoruz. Uç kısımlarını bu şekilde düğümledikten sonra çantamızı düz kısmına çeviriyoruz. Çantamızın yapımı da bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.